Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm aziz kardeşlerim. Halk arasında ne güzel söylerler. Olmuyorsa ya daha iyisi olacağı içindir ya da hiç olmaması gerektiği içindir. Bu aslında ayetin tefsiridir. Siz hayır zannedersiniz şer çıkar, şer zannedersiniz hayır çıkar. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Bugün millet sabrediyor ama gücü eline alanlar, ille de benim istediğim olacak diye tutturanlar, işte bu ilahi hikmeti unutuyor. İşte bu hırs toplumu felakete sürüklüyor. Bu sabır dersini paylaşın. Gönüllere ferahlık olsun. Yorumlara bir duanızı bırakın. Rabbimizin hayırlı kapılar açması için amin diyelim. Rabbim hakkımızda hayırlı olanı kalbimize sevdirsin. Allah'a emanet olun.